Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Raschetz. Bu videoda Spike'ı hücum modunu olabildiğince hızlı bitirmeye çalıştık ve dünya rekorunu kırdık arkadaşlar. Biz oynarken çok eğlendik, umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Ananı. Bak orada bir kişi aldım. Bait atmayın bana.
Bomba dostum yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Önde Sage var. Öndeydi. Bir şey kaçtı vente. Gördüm.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Cengiz sabit gözüküyor. Yok değilmiş. Bizim base'de.
Gold silahı var kanka, bak ona teker teker piklemeyin. Helal.
Seni.
İlk round iyiydi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Amına.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Kalmadı ki.
Dolduruyorum.
İzini buldum.
Gözlerini kapatalım.
Günlerini göster.
Kaçtı orospu.
Bir düşman kaldı.
Lan nerede bu?
Yeri büyük ihtimal çanak.
Aga amaç beş dakika içinde maçı bitirmek mi, kazanmak mı?
Kazanmak.
Kazanmak.
Onu ben de dedim. Ama kanka kaybedemiyoruz ama.
A'da. Burada burada pusuyor orospunun dölü.
Oğlum beş dakika oldu zaten amına koyayım maç başlayalı.
gidiyor.
Kaç dakika oldu? Peki siz bunu yaparken dakika tutuyorsunuz mu salaklar?
Onu ya.
Aldım.
Ah, kızdım ama.
Oha nereden vurdu ya?
Duvar üstüne çıkmış.
Orada.
Ben tek yiyeceğim.
Yakın var.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bitti.
Thanks.
Yük kalmadı.
Ananı sikeyim seni.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler ki?
Kur kur çabuk Spike'ı. Gelemez.
Göster gücünü pofu.
O ne lan?
İki geliyor sana. Gekko'ya.
Sendeyiz kankuş. Şaşkın uçuyor. Birini
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Lan!
Göster gücünü ufaklık. Yolun sonuna
Arkasında gerizekalı.
Yani mal amına.
Atladı.